Konya'nın Akşehir ilçesinde 6 Temmuz'da kaybolan evli ve 3 çocuk annesi 35 yaşındaki Bedriye Kılıç bir televizyon programında aranıyordu. Talihsiz kadının kaybının 115. gününde eşi TK'den cinayet itirafı gelmiş ve TK tutuklanarak cezaevine gönderilmişti.
Prensesimi.
Katil eş TK'nin cesedi attığını iddia ettiği yer olan Can Kurtaran Mahallesi Harlak mevkiinde yapılan aramalarda bir sonuca ulaşılamamış, ceset ya da parçaları bulunamamıştı. Bu arada TK'nin anne ve babası da oğullarının tutuklanmasından yaklaşık bir ay sonra tekrar gözaltına alınmış, baba çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderilirken anne denetimli serbestlik şartıyla tahliye edilmişti. 200 gündür kızlarının cesedini ya da parçalarını bulma ümidiyle bekleyen Bedriye Kılıç'ın anne ve babası, kızlarının cesedinin ya da parçalarının bulunup onun bir mezarı olmasını istediklerini belirterek gözyaşı döktü.
Bir ceset o mezarın olsun. Gidip gelip de bir dikili taş olsun. Çeksinler. Katiller cezasını çeksin, bulunsun kızım. Benim kızım bulunsun. Başka bir şey istemiyorum ne olur. 7 aydır ne çeker biz biliyor, bir Allah biliyor. Ne olur yardım etsinler bize yavrum.
Kendi imkanlarıyla hala arama çalışması yaptıklarını belirten acılı baba Oktay Er, devlet büyüklerinden yardım istedi.
Bu itiraf etti. İtiraftan sonra tutuklandı. Ondan sonra şimdi o dediği yerde biz çocuğun cesedini bulamıyoruz. Bize Adalet Bakanı'na, Aile Bakanı'na sesleniyorum. Yani bizim çocuğumuzun bir kemiği olsun, bir mezar olsun. Gidip gelip ben okuyayım. Ben başka bir şey istemiyorum. Çocuğumun cesedinin bulunmasını istiyorum. Bir kişi bir cesedi üçüncü kattan aşağı indiremez. Bunu yardım eden kişilerin de tutuklanmasını, bulunmasını istiyorum. Ama ben özel ekip istiyorum. Özel ekiple araştırılsın, soruşturulsun, arama yapılsın. Ben bu çocuğumun cesedinin bulunmasını, hiç olmazsa bir kemiğinin bulunmasını istiyorum. Bir mezar olsun.